Yo yo, merhaba herkese, 11 Muzik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mix mastering aşamasında çok önemli bir elementten bahsedeceğim. Kompresör. Size iki tane melodi açacağım ve aradaki farkı kendiniz bulun. Farkı buldunuz mu? Aradaki fark compression ya sıkıştırmak. Şimdi ilk başta kompresörün anlamı ne, ne işe yarıyor ve nasıl kullanacağımızı anlatayım size. Kompresör bir audio formatında bir sesin dinamik hareketlerini kontrol etmek için kullanılıyor. Ve aynı zamanda enstrümanlarımızda veya seslerimizdeki amplitude dediğimiz o sesin gücünü sesin genel seviyesini arttırmadan gücünü yükseltmek. Aynı zamanda kompresör kullanarak ses seviyemizi kısabiliriz. Gelin size burada anlatayım. Şurada bir audio formatımız var. Şimdi bu audio format nereden geliyor? Bir sesimiz var, bir melodi çalmışız herhangi bir enstrümanla. Bazı melodileri daha güçlü çalmışız, bazı melodiler daha yavaş. Şu audio formatında gördüğümüz melodi burada notalarımızın ses seviyesini gösteriyor. Ve baktığımızda şuradaki notanın ses seviyesi ve buradaki notanın ses seviyesi arasında çok fark var. Buradaki farkı azaltmak için kompresör kullanıyoruz. Çok basit bir kompresör açacağım size. Bu melodiyi çalacağım şimdi. Şimdi burada sesimizin audio formatını görüyoruz. Her kompresörde threshold diye bir döner bir tuş var. Şimdi şöyle gördüğünüz threshold bir tavan ve desibel parametresi var. Şimdi ben bunu azaltıp azaltıp şuraya koyuyorum ve diyorum ki şuradaki pikler ne zaman bu tavandan geçerse orada kompresör devreye girecek ve çalışmaya başlayacak. Diğer parametremiz ratio. Şöyle bir eğik bir çizgi, bu şekilde kompresörün ne kadar devreye gireceğini gösteriyoruz. Yani ayarlıyoruz aslında. O ses sıkıştırmanın seviyesini ayarlıyoruz. Şurada köşede yukarıda solda baktığınızda ben ne kadar bunu hareket ettirirsem, ne kadar indirirsem o kadar da oradaki rakamlar artıyor. 1.0 olduğu zaman da kompresör devreye girmiyor ve herhangi bir şey yapmıyor. Şöyle indiriyorum ve 2.1'e geldik. Şimdi burada diyor ki bu tavandan geçen her 2 desibelden 1 desibelini bana geri ver. Böyle sıkıştırıyorum ve daha da giderek daha da fazla kompresör yapıyor. Ve burada diyor ki her 3 desibelden bir tanesini bana geri ver. Yani daha fazla kompres yapıyor aslında. Ben bypass yapacağım bunu. Bakın görüyor musunuz? Bu çok güçlü notalar biraz daha sert vuruyor ve kulağımı biraz rahatsız ediyor. Şimdi kompresörü kullandığımızda şöyle bir şey oluyor. Görüyor musunuz? Biraz burada o pikleri kesti tam olarak. Ve hatta daha da fazla da yapabilirim bunu. Şu şekilde. Şimdi dikkat ettiyseniz ses seviyesi de azaldı. Ben kompresörü kullanınca ses seviyemiz azaldı ve aslında sesi kıstık. Şimdi burada tekrar sesi yükseltmek için, ses seviyesini yükseltmek için her kompresörde Make Up Gain diye bir özellik olması gerekiyor. Make Up Gain'de tam olarak o kompresörden geçen sesleri tekrar güçlendirip daha da ses seviyesini arttırıyor ve bu şekilde sesimizi canlandırıyoruz. Şimdi bir tane daha melodi açacağım size. Bakın bu melodide çok ince sesler var. Çok ince bir piyano kullanılmış.
Ama o sesi ben tam olarak duyamıyorum. Yani detaylardan bahsediyoruz. Sesimizdeki detayları tam olarak duydurmak, canlandırmak, dışarı çekmek. Şimdi aynı melodinin kompres olmuş halini size açacağım ve aradaki farkı bakın. İşte bu. Kompresörün bize sağladığı özellik şu. Detayları dışarı çekmek ve çok yüksek olan sesleri biraz daha kısmak, biraz daha gücünü almak ve diğer detaylı sesleri güçlendirmek. Şimdi tam olarak biz ne yaptık burada? Ses veya melodideki enerjisini arttırdık. Sesimizdeki detayları dışarı çıkardık ve gösterdik. Ve güçlü ve güçsüz frekanslarımızı birbirine yaklaştırdık. Bir sonraki videoda kompresörün ayarlarından ve tiplerinden bahsedeceğim. Biraz daha detaylara gireceğiz ama bu videoda çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sadece kompresörün amacını ve tam olarak ne iş yaptığını göstermek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve daha fazla içerikler gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.